Hatırlıyor musunuz? Yıl iki binlerin başı. Kanalda ekranlarında Esra Ceyhan'ın programı. Ve bir adam bir anda kendini yere atıyor. Türkiye onu o anda tanıdı. Uçan adam Sabri olarak hafızalara kazındı. Ama o gün ekranlara yansıyan o tuhaf anın arkasında kimsenin bilmediği kocaman bir acı, karanlık bir yalnızlık vardı. Bu video uçan adam Sabri olarak tanıdığımız Sabri Yıldız'ın gerçek hikayesini anlatıyor. Sabri abimiz bin dokuz yüz doksan altı yılında Tunceli'nin Pülümür ilçesinde muhafazakar bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Henüz on altı yaşındayken arayış içinde Menzil tarikatına katıldığını söylüyor. İçsel bir boşluk, bastırılmış duygular ve cevapsız sorular içinde kıvranırken bir gün kendisini şu sözlerle ifade etti. Ya canıma kıyacağım ya da dinden çıkacağım.
Cemaatin böyle doğrudan onların kurslarına yetişmedim. Ben dışarıdan bağlandım. Hı hı. Ben özgür olarak yaşıyorum. Oradan tövbe alıyorsun. İşte hatma hacıgah falan diye bir şey var. Şey yapar. Ya cemaatlerin, tarikatların e, kurumu kesinlikle İslam değil. Benim için iki şey var. Ya intihar edecektim ya bu dini bırakacaktım. Dini bıraktım, her şeyi rahatladım. Kitapta ne yazıyor? Bak bu kitabı benim, ben mi yazdım? Hazreti Ayşe'nin ne kadar güzel olduğunu, dokuz yaşında oldu. Bak dokuz yaşlarında bak. dokuz yaşında bir çocuk gidiyor. Sen peygambere hakaret ediyorsun diyorlar. Şu alt tarafı çek ki bak AK Parti'nin olduğu belli olsun. Hani diyorlar ki sen başka kaynaklardan okuyorsun işte. İslam'ı sen yalan söylüyorsun diyorlar. Evet. Ya kardeşim bunu AK Parti onaylamış ki size dağıtıyor parasını.
Ancak Testo Taylan'ın ev ziyaretinde bu sözün çelişkili olduğu aşikardı. Çünkü videonun ilerleyen dakikalarında o düşüncelerim hastalığımdan da inancım hiçbir zaman tam anlamıyla kaybolmadı diyerek hayatına son verme fikrinin aslında bipolar bozukluğunun bir yansıması olduğunu açıkça ifade ediyor. Esra Ceyhan'ın programında o meşhur uçma anı ona göre tamamen istem dışı gerçekleşmişti. Ben yapmadım, kendimi kontrol edemedim diye savundu kendini. Ama aslında bu davranış onun bir anda ortaya çıkan değil, zaten yıllardır taşıdığı bir ruhsal hastalığın belirtisiydi. Sabri Yıldız o programa katıldığında çoktan bipolar bozukluk teşhisi almıştı. Zihninde yankılanan seslerle, ani duygusal değişimlerle, düşünce kaymalarıyla yıllardır mücadele ediyordu. Programdaki o an ekran başındaki milyonlara garip gelse de onun hayatında bu sadece bir tekrar, bir kriz anıydı. Ne yazık ki toplum onu sadece o görüntüyle tanıdı. Ama o görüntünün ardında on beş yıl boyunca tanısı konmuş bir psikolojik hastalıkla mücadele eden bir insan vardı.
Zaten moderatör orada. Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Devlet yardımıyla sağlıyorum. dört bin iki yüz lira maaş alıyorum. Bir de benim mesleğim var. Elektrikçiyim ben.
Evet.
Yani düzenli çalışamıyorum ama bazen iyi oluyorum. Ufak tefek işlerden yapıyorum. Ben ondan geçinmeye çalışıyorum.
dört bin iki yüz lira şu an zor ama. Yani.
Ama ama ben onu yettiriyorum kendime işte.
Evet.
Mesela tuvalete gitsem bile yazıyorum oraya. Gelip buraya yazıyorum. Öyle hemen.
Gerçekten mi?
Tabii. Burada mesela hepsini yazıyorum. Mayıs gider, Mayıs gelir.
Testo Taylan onun evine gittiğinde Sabri abimizin iç dünyasını bir kez daha görmüş olduk. Sonra bir anda Hayrettin'in Kaos Show programında belirdi. Bir yandan güldü, bir yandan kırıldı. Ve ardından sessizlik. otuz Mart iki bin yirmi beş günü sağlık sorunları nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Uçan Adam Sabri sadece bir televizyon anısından ibaret değildi. O, anlaşılmak isteyen bir kalbin, sessizce yardım isteyen bir insanın hikayesiydi. Bize gösterdi ki bazen gülünen bir an aslında bir insanın içinden çıkamadığı bir karanlık olabilir. Sabri abi, seni artık sadece o anla değil, yaşadıklarınla, hissettiklerinle ve mücadelenle hatırlıyoruz. Huzur içinde yat.